Kim geldi ya? Allah Allah, bakayım bir kimmiş? <gasps> Hello Neighbor. Senin ne işin var burada? Ne oldu, karnın mı aç?
Evet, karnım aç ya. İçeriye gireceğim.
Hayır, içeriye giremezsin Hello Neighbor.
Yaramazlık yapmayacağım ya, söz veriyorum. Hemen Bak sizi çok kötü yaparım he.
Hayır Hello Neighbor, içeriye giremezsin. Git hemen buradan. Nereye gitsek peşimizden geliyorsun ya. Hayır Hello Neighbor, git. Git Hello Neighbor, git. Hadi. Git.
Ben şimdi sana göstereceğim. Bir plan düşünmem lazım. Hemen aklıma bir şey gelsin, göstereceğim size. Aha, tamam. Şimdi görürsün sen. Şöyle cama vurayım da sen bir dışarıya gel bakayım. Bir daha vurayım ben. Sen dışarıya çıkınca ben nasıl içeriye giriyorum izle ve gör. Bir dakika. Sen görürsün şimdi. Bekle sen bekle. Hemen kaçayım şuraya saklanayım. Hemen kaç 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 kaç. Hemen oturayım da şuraya. Ona bir plan kurayım da onu yakalayayım hemen.
Ya cama kim vuruyor ya? Camı kıracak ya. Kesin o Hello Neighbor'ın işi. Ben göstereceğim şimdi sana Hello Neighbor. Aa, kimse yok. Hello Neighbor gitti galiba. Allah Allah. Kimse yok burada. Allah Allah. Kimse yok burada. Kim ki acaba?
Oh be, girdim içeriye ya. Ya ben sana karnım aç diyorum, sen beni dinlemiyorsun. İşte ben de böyle girerim içeriye. Şurayı bir açayım bakayım burada neler varmış. Oo, bunu çok severim. Bundan alayım, bir de bundan alayım. Bir de bir tane bundan alayım. Aa dur, bir tane de süt alayım ya. Oo tamam, süt de aldım. Şimdi gidip bunları yiyeyim ya. Çok açım ya. Yemek yiyeceğim alt tarafı ya. Aa dur, burada buzdolabı var. Buzdolabından da bir şey. Aa düştün sen de be. Dur. Al gel buraya. Şimdi de buzdolabına bakacağım. Oradan da kendime bir şeyler çıkarayım da karnımı iyicene doyurayım ya. Karnım çok aç diyorum, beni dinlemiyorsunuz. Alt tarafı bir şey alacağım, yiyeceğim ya. Beni kovuyorsunuz ya. Beni çok üzüyorsunuz. Ne olmuş yani ya? Alt tarafı bir buradan bir tane elma alayım dur. Heh, alt tarafı bir şeyler yiyeceğim ya. Amma uzattınız.
Allah Allah. Kimse yokmuş ya. Az önce cama sanki biri cama vurdu ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Allah Allah. Neyse şu işlerimi halledip. Hello Neighbor! Hello Neighbor evime girmiş, seni yakalayacağım. Hello Neighbor! Hello Neighbor, seni yakalayacağım. Gel buraya. Hello Neighbor, çabuk çık evimden. Hello Neighbor! Ya Hello Neighbor.
Ya benim karnım aç, karnım.
Karnın mı aç? Ya çok üzüldüm. Çok üzüldüm sana. Karnın mı acıkmış senin? Ya Hello Neighbor, ama sen her gün evimize geliyorsun ya. Gelme. Bir daha gelmeyeceksin, söz mü?
Tamam o zaman bunları yiyebilirsin. Kumsalın bir de kumsalın abur cuburlarını almışsın. Vallahi kumsal seni mahveder. Kızmaz mı? Ya kızarsa?
Kızmaz, merak etme sen.
İyi tamam, hadi ye. Sonra hemen gidiyorsun buradan, tamam mı Hello Neighbor? Seni burada görmek istemiyorum Hello Neighbor. Her gün evime geliyorsun ya. Aa, her şeye geliyorsun ya. Çabuk ye kumsal görmeden. Kumsal markete gitti. Gelince seni görürse çok kızar Hello Neighbor. Niye attın be?
Önce süt içeceğim, tamam mı?
Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Hello Neighbor, neden attın bunları yere? Beğenmedin mi ya? Aa. Bu nereye gidiyor böyle? Pirinç ununu bile almış ya. Bu Hello Neighbor, kafayı mı yedin sen? Pirinç unu mu yiyeceksin? Aa! Bir de gülüyor sinsi sinsi ya. Hemen Hello Neighbor, hemen onları ye, sonra buradan burayı terk ediyorsun. Hadi. Hadi. Aa! Ver şunu ya. Ver, seni gebertirim ya. Aa! Yürü git. Git evimden. Çık. Çık evimden. İstemiyorum. Sen aç falan değilsin, tamam mı? Sen aç falan değilsin. Çık dışarı. Çık. Çık dışarı. Çık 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 çık. İstemiyorum seni evimden. Git hadi. Git. Git evimden hadi. İstemiyorum seni. Hiç üzülme boşuna. Seni evime alamam Hello Neighbor. Hiç boşuna üzülme, tamam mı? Hadi hoşça kal. Tamam hadi Hello Neighbor, hadi tamam hadi git. İstemiyorum seni, hadi git.